Vermiyor.
Hazırlığı gören tıklayamadı abi.
Çok iddialı oldu. Hadi ya. O adam gelsin. Eşyalarımızı alan, sonra da botlara kaybeden.
Seni kırmış olabilir abi.
Buraya gelsin bize konulu kıralım yani hiç.
Atıyorum botu. Atıyorum Diren, ne diyorsun?
Abi yok ya. Yok olmaz gibi geliyor bana.
Yok. Yok.
No mu?
Yok yok bence yok.
Abi çok büyük oldu ya.
Bot atma abi buna, bot atma.
Abi buna yüreğe yeten birinin gelmesi lazım.
Aynen öyle.
Oğlum şarkı bitecek, çabuk.
Abi tekrar açarız.
<laughs> Mantıklı.
<laughs> Ben böyle bir çözüm buldum.
Atıyorum. İnsanlar bot çağırma diyor.
Evet bence de çağırma.
Evet abi.
Underdog olsa çağır derdim ama buna çağırma abi.
Atıyorum artık. Müzik bitecek oğlum.
yetmiş kilo bottan da dayak yemeyiz ha. Eyvah.
Bastım. Basıyorum. Basılmıyor.
Abi.
Müzik bitti.
Bitti zaten, bitti, dur. Dur sakin.
Oğlum çok büyük yapmışız ya kasayı.
Abi o yetmiş kilo bot gidiyor o kadar.
Atıyorum beyler. Botu atıyorum. Vallahi at- ama kaybedersem çok laf yiyeceğim ya.
Gergin.
Atma diyen...
Kanka yok.
Evet.
Atma,
Abi.
Atma abi, atma atma.
atma, atma.
Attım o kadar şeye inat o zaman. Bot XANTARES gel buraya. Hadi bismillah. Kazanmamız lazım. Çok kaybettik.
Şarkıyı açalım hemen tekrar.
Bir de gitti XANTARES çağırdı.
Eldivenle başladık. Çok güzel başlangıç. Çok kaliteli gerçekten. Lore, Bayonet.
O.
Nice. Ama çok yakın bana.
Evet.
Tamam. <laughs> Anasının amı. Anasının amı. Oha. Oha oğlum. Of.
Ya bir tane daha gelmez mi be?
Abi hadi hadi iyi bir şey. Bir tane daha be.
Güzel bir şeyler gelmesi lazım. Garanti bizde artık. Bitti bu iş. Ha bir eldiven veriyor. Ha bir eldiven veriyor ya.
Çok güzel lan. Güzel güzel güzel. Fena değil, fena değil.
Oha amına koyayım. Dört kere yaptım. Dördünde de kaybettim. Bin, bin, iki bin.
Oo.
Of, sonunda çıkarttık ya.
Oo.
Cana da bir şey çıkması lazım. Ha, bu kasa tıraştı.
Ben şu an ona çıkanlara seviniyorum.
Bu of.
Evet evet iyi oldu, iyi oldu. Bir tane dört yüzlük bir tane birlik eldiven çıktı.
Kanka. Biliyordum oğlum ya. Bir yerde geleceğini.
Oh, çok iyi lan.
Baba dört kere açtık. bin, bin, iki bin, iki bin. Çatır çutur gitmişti.
Bu arada, bu arada bizim bu V I P verdiğimiz Stuart vardı ya.
Evet.
Dragonlar gelecek demiş anasını satayım adam lore kasasından.
Oha gerçekten mi?
Abi boşuna aramadım bu kasayı.
Evet.
Bir V I P'lik daha verelim ona.
Ver abi ver. <laughs> Şu an siteye bir işlem yaptık. Ee, Stuart'la Diren'le beraber. Doh hoş geldin. Yeni bir Dragonlarımız var artık.
Senin ayarlarıyla oynattın abi.
F B B yeni video çıktı.
Şu an envanterde, envanterde bütün güzel A W P'ler var, farkında mısın?
Ee, şey yok ya. Birini göndermiştik herhalde. İnanılmaz ya. Bot XANTARES'i yendim. O kadar insanı yenemedim. Field tested'mış. Ben Factory New sanmıştım lan.
Güzel güzel abi. Abi daha ne olsun ee, artık.
<laughs>
Ya hacı e diyorum da kasaya verilen şey de üç bin dolar falan yani.
Şu an biraz var.
Ondan öncesi dört bin dolar.
Tamam abi de yani tam çıkmış yani yetmez mi?
Yeter. İlk defa Lore'dan çıkartmış olduk değil mi bu arada? Upgrade'le yüzde yetmiş upgrade'le yapmıştım ben ilkini.
Evet.
Şimdi yüzde yüz win bak. Win'e basın arkadaşlar. Tertemiz bir win. Ha bu arada şeye de bakayım. Şuna da bakalım.